Merhaba sevgili Oğlaklar. Başak Burcu'nda oluşacak dolunay, yurt dışı, medya, yayıncılık, yüksek öğrenim veya hukukla ilgili kavramlarda bazı sonuçlanmalar getirebilir. Kendinizi daha rahat ifade edebileceğiniz, moral ve iyimserliğinizin yükseldiği bir dönemdesiniz. Geleceğinizle ilgili düşüncelerinizde değişimler olabilir. Bugün beş Mart iki bin on beş Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen Ay dolunay fazında. Akşam yirmi sıfır yedide Ay Güneş'le karşıt açı yapacak ve on dört derece Başak Burcu'nda dolunay meydana gelecek. Başak Burcu'ndaki dolunay, iş, hizmet, çalışma, eğitim, üretim, sağlık, hijyen gibi kavramları gerek bireysel gerek toplumsal olarak ön plana çıkarabilir. Yeni ayda başlayan girişimlerimizin daha görünür hale geldiği, yeni fikir ve düşüncelerimizin netleştiği bir dönemde olacağız. Dolunay, duygusal ve bedensel hassasiyetimizi arttırabilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz